Motora binebilir miyiz bakalım diye. Adam geleni dengeye sokuyor gidiyor vallahi.
Oyna oyna oyna, düğünleri bir kere. Oyna horalı oyna, beni ileri bir kere. İnşallah yaylayı yansın türküleri. İnşallah yaylayı yansın türküleri.
Emrah kardeşimle Yasin abiyle buluştuk. Şimdi Mehmetgil'in yanına doğru gidiyoruz. Artık bizim de bir grubumuz var. Allah! Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan selamın aleyküm kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Dünkü düşme hadisesinden sonra bugün gene arkadaşlarımızla bir yayla turu yapmaya karar verdik. Arkamızda işte gücümüzce yettiğince hem bir tanışma faslı olacak, arkadaşlarla ilk defa görüşüyoruz. Hem de güzel bir vakit geçireceğiz, bir mangal yapacağız arkadaşlar.
İlk kez buluşacağım onlarla beraber. Ben şu an onları bekliyorum. Birazdan onları karşılayacağım.
Maşallah ya, Uğur hocamın makine sağlam güzel. Hakikaten çok karizmatik bir motormuş. Bayağı rüzgarlı bir gün aşağıya nazaran. Ha, biz kafaya koyduk artık. Baksana da şuna. Poşetler havalarda uçuşuyor. Ama çok eğlenceli bir gün olacak. Bundan hiç şüphem yok. Bir tanesinin yere sürttü gibi ama nereye sürttü bilmiyorum. Evet, Mehmet en önde. Yasin abi arkasında, Emrah onun arkasında. Arkasında burada tanıştığımız bir arkadaş, ismini bilmiyorum. Onun arkasında Uğur hocam, en arkada ben. Evet değerli kardeşim Mehmet, organizasyon ekibi. <laughs> Makinesi çok iyi ya. Bir de araba kornası takmış adamdır ya. Evet, dağ yollarından götürecek bizi. Bizim acemiliğimiz buradan gitmekti dün. Şimdi dağ yollarına vurduk. Buradan artık gideceğiz arkadaşlar. Sanki yıllardır bu grupla beraber peş peşe motor sürüyoruz gibi. Herkes birbirine o kadar uyumlu ki hiçbir sorun yok şu ana kadar Allah'ın izniyle. Sorun da olmasın. Mehmet, yer neresi? Yer neresi? Şurası değil mi? Kamp yerimiz burası olacak. Buradan manzaraya doğru artık oturacağız arkadaşlar. Hadi bakalım Yasin, yüklen malzemeleri kardeşim. Sürmeneden ekmek getirmiş, domates getirmiş, biber getirmiş. Orman yolundan aşağı iniyoruz. Arkadaşlar şu yukarılardan çıkmışlar. Ey maşallah, manzara süper ha. Fındık hasadı başladı. <laughs> Oy maşallah.
Yapılır abi, baksana ya.
Evet.
Buradan aşağı. Olmadı.
Uğur hocam tripodumuzu yaptı sağ olsun. Grubumuzun öğretmeni. Okuma yazma bilmeyenler gelebilir. <laughs> Mehmet hocam ne yapıyorsun? Çok ileride duruyorsun ha. Gel bu tarafa. Ya sana bir şey olmaz değil. Aşağı uçurum, gel bu tarafa gel. Başka Mehmet'imiz yok. Gel bu tarafa gel. Beton lazım olursa burada arkadaş var. Seramik ustamız var. Emrah sen ne iş yapıyordun? Sürmene bıçağı lazım olursa o da var. Evet, tavuk ustamız işleyişini yapıyor. Evet, bizim Mehmet bugün misafirliğe çağırdı ama yavaş, çok yavaş. Çay olacak, adam Sürmene'den geldi. Hala çay demlenmedi bir. Ha orada ızgara yapılmadı iki. Bakacağız, göreceğiz. Hadi bakalım. Ama hakikaten ama manzarası dediği kadar varmış yani. Böyle bir manzara. Paskalen uçabilir elimden. Hakikaten çok güzel bir manzara var. Izgaralar oluyor öf. Yasin abi seramik dizmek mi kolay, mangal yapmak mı? Of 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 of. Hocam ızgarandan anlıyor. Eline sağlık.
Hocalar yeme işlerini severler.
<laughs> Hadi bakalım. Sürmene'de daha iyi çay yapıyorlarmış. Öyle duydum.
Kamp yerinden ayrılıyoruz. Nasıl görmek istiyorsak öyle bırakıyoruz değil mi? Kamp yerimizden ayrılıyoruz. Artık şu rampayı çıkıyoruz. Bayağı dik bir rampa. Ama çok zevkli bir gündü. Emeği geçen herkese teşekkürler. Evet değerli kardeşlerim. Bugün de Kayabaşı Yaylası'ndaki kampımız burada sona eriyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımın altına yorum yaparaktan bana destek olabilirsiniz. Evet çok iyi arkadaşlar, sağ olsunlar. Çok güzel bir zaman geçirdik. Tanıştık. Mangalımızı yaptık, çayımızı içtik, püskevitimizi yedik. İstediğimiz de tam olarak buydu. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Başta Mehmet kardeşim olmak üzere diğer kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Mehmet çayımızdan mangalımıza kadar Uğur kardeşimle hallettiler. Evet Yasin abim. Evet Uğur kardeşim. Emrah kardeşim. Bize denge testi yapıyor. Motora binebilir miyiz bakalım diye. Adam geleni dengeye sokuyor gidiyor vallahi. Evet 250 cc motora binip 800 cc ses veren arkadaş.
Girişimciyim, inşaatçıyım, müzisyenim.
Adaylarımı arıyorum diyorsun. <laughs>
Bekarım, evet, adaylarımı arıyorum.
Grubumuzun seramikçisi, güzellik uzmanı Yasin abi.
Yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Eyvallah. Sürmene pidesinin ve bıçağının mucidi Emrah. 15 dakikada Sürmene'den buraya gelen arkadaş.
3 çocukluyum. Bir tane oğlum var. Yani sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Eyvallah, ayağına sağlık kardeşim. Geldiğin için teşekkür ederiz.
Merhabalar, köyümüze hoş geldiniz öncelikle. Adım Uğur Şahinbaş. Işıklar Köyü'ndenim. Sınıf öğretmeniyim ayrıca. Sonra heves saldık, bir de motor aldık.
Bana kızardı. Derdi ki şeytan işi bu.
Evet, Mehmet'e kızar.
Sonra
<laughs>
Aynen.
kendi şeytanlığı duruyor.
Uzeyir'i biz de aldık. Motorculuğa başladık.
Geçmiş olsun.
Allah kaza bela vermesin, ayağınıza sağlık.
Kaza bela göstermesin Allah.
Arkadaşlar inşaat sektörüne girip beton lazım olan bir arkadaş olursa oradan da Serkan kardeşime ulaşabilirler.
Evet.
Serkan'la da burada tanıştık.
Evet, sizle tanıştığıma çok memnun oldum.
Çocuk işimiz olmadı. Biz çocuk deyince
Eyvallah kardeşim, biz de.
Güzel bir gündü. Elinizden Allah razı olsun.
Biz seneye ne zaman diyeceğim?
Serkan da bekar.
Evet, ben de evet.
Serkan da bekar.
Benim hep
Hem kamyon şoförü, ben mikser şoförüyüm.
Yani
Beton lazım olursa alo demeniz yeterli.
<laughs> Eyvallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.